Seninkiler merak etmesin.
Ya hemen döneceğiz, söz. Hem burası daha güzel değil mi oradan? Evet Ezel Bey, şimdi sizi tanıyalım biraz bakalım. Kimsiniz, nesiniz, şeytan mısınız, melek misiniz, ha?
Nasıl tanıyacaksın?
Aa, çok ince sorular soracağım.
Ya doğruyu söylemezsen?
Niye söylemeyesin ki? Yoksa gizlediğin bir şeyler mi var senin?
Herkesin yok mu?
Evet, var. Evet, başlıyorum. Şu an en çok nerede olmak isterdin? Sakın burada deme bak. Bana öyle şeyler işlemez.
Şu an en çok evimde olmak isterdim.
Yapma ya, o kadar mı sıkıcıyım?
Karımla, çocuklarımla olmak isterdim.
Aa, ben bilmiyorum.
Ha bilecek bir şey yok. Evli değilim, çocuğum da yok. Hayal kuruyorum sadece. Sen?
Ben? Ben nerede olmak isterdim? Burada. <laughs> Evet, ikinci soru. Sen yağmuru sevenlerden misin? Yağmurdan kaçanlardan?
Nasıl gidiyorum?
Vallahi hiç fena değil.
Dönelim istersen. Merak edecekler seni.
Evet Ezel Bey. Son sorumu soruyorum. Notunuzu ona göre vereceğim.
Hmm.
Hmm. Size güvenebilir miyim?
Ne konuda?
Her şey. Ezel ne kadar çok düşünüyorsun ya. Şöyle içinden geçeni söylesene.
Herkese böyle ilk günden güvenir misin?
Hayat güvenmemek için çok kısa.
Sonra pişman olursan ne olacak?
Hayat onun için de çok kısa. Ya sen böyle sonucunu düşünmeden, hesap etmeden bir şey yapmaz mısın hiç? Hı?